Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün uzun bir aradan sonra size bir PvP rehberi çekmeye karar verdim. Çünkü çok hoşuma gitti bu build. Ufaktan da meta oldu zaten. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Hemen beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diyerekten anlatmaya geçeyim hemen. Uzun süreden sonra PvP oynayalım. Bu build'imiz Melee Soulbeast. Son şeyde, patch'te Sword'da bir değişiklik geldi. Sword 2 eskiden böyle şey yapıyordu. Geriye doğru bir şey atıyordu saçma sapan. Ve üçüncü yeteneğinizi charge'lıyordu. Üçüncü yetenek de böyle bir sağa doğru dönüp bir garip bir şekilde vuruyordu. Bunlar değişti. İkinci yetenek tamamen kalktı. Artık şöyle bir saldırı oldu. Böyle direkt atlıyor 2 ile. Şu da şöyle ileri doğru atlama oldu. Dolayısıyla damage'ı arttı diyebilirim. Böyle bir güzel bir değişikliğimiz geldi. Şimdi trait'leri anlatarak başlayayım hemen. Soul Beast orta orta üst. Beastmaster'la Skirmish aynı açıkçası. Şurada Eternal Bond diye bir skill'imiz var. Biz petlerden Boar ve Smoke Scale alıyoruz. Şöyle birleştireyim. Bir yandan da Q'ya gireyim. Burada F4 yeteneğiniz bir sonraki şeye geçmenizi sağlıyor. Pet'e geçmenizi sağlıyor. Yani aslında kolay denebilir bu açıdan. Çünkü pet'le hiçbir alakanız yok. Yani bunlar sizin skillinizmiş gibi düşüneceksiniz. Zaten F4 ile değiştiriyorsunuz. Yani F4 ile sürekli bu şekilde pet değiştiriyorsunuz. Böyle düşünün. Smoke Scale skill'lerine geçiyorsunuz. Öbür skill'lere geçiyorsunuz. Petiniz yokmuş gibi davranacaksınız. Bunlar sizin yeteneğinizmiş gibi. Pet çıkarma falan hiç kullanmıyoruz bunları. Hemen şimdi böyle bir golem üzerinden size bir şey göstermek istiyorum hasarına. Ve şey de var, dayanıklılığı da yüksek. Çünkü Griffon Stance alıyoruz. %100 Endurance Duration veriyor ve bir saniye evade veriyor. Yani bunu şöyle göstermem gerekirse mesela bir dodge attım. Şuna bastım. 25 endurance verdi. Bir dodge daha attım. Sonra bir dodge daha attım. Sonra mesela F2 attım. F2 bitti. Sonra bir dodge daha attım. Neredeyse 4 dodge'um oluyor yani fight'ın içerisinde. Aralıksız bir şekilde. Bu şekilde bir artısı var. Aynı şekilde şu yeteneği kullandığımız zaman vigor kazanıyoruz. Tabii adamın üzerine atarsanız kazanıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu arada şu yeteneği CC'li bir rakibin üzerine kullanmaya çalışın. Şöyle gördüğünüz gibi Vigor verdi. Çünkü CC'li bir rakibin üzerine kullandığı zaman %20 artış sağlıyor. CC yeteneğinizde 3 tane var aslında ama en kullanabileceğiniz olan bir şu F1'imiz 2 saniye knockdown ya da şu şekilde adamı çekmek. İkinci şeyimiz de bu. Şu da var. Buradan da bir 3 saniye knockdown'umuz var. Yani pet skill'lerini sizin CC'leriniz diyebiliriz. Pet skill'lerini kullandıktan sonra bu kullandığınız pet skill'leriyle CC atacaksınız. Ben de şansıma seveyim. Beni aşağı attı yaratık.
Bu şekilde yetenekleriniz var. İkinci şeyimiz de gene Great Sword. Great Sword 2 hala daha en yüksek hasar veren yeteneğimiz. Ben şöyle bir combo buldum diyeyim. F3 yani şeyi Great Sword'u Boar'la, Smoke Scale'i de Sword'la oynayınca daha güzel oluyor. Ama tabii hiçbir zaman buna %100 bağlı kalacaksınız diye de bir şey yok, kaide yok. Karakterin dezavantajı çok kırılgan olması, canı çok az, tek yiyebiliyor. Evet, Evade'den kaynaklanan bol miktarda Evade'i var ama Survival'ı bu Evade'lerinden geliyor. Şeyinden gelmiyor, kendi dayanıklılığından gelmiyor. Şöyle bir tane stun break'imiz var, Dolyak Stance diye ki bu muhteşem bir yetenek. Aynı şekilde Condi build'lere karşı çok dayanıklı Bear Stance'dan ötürü. Bu şekilde. Öncesinden karşı takımı incelemeniz sizin için yararlı olacak. Mesela burada Engineer, bu Gyro Engineer bizi çok rahat kesebilir. Bu bizi zorlayacak bir şey. Buna çok odaklanmamaya çalışacağız. Bu Heus abimiz de sürekli blok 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 invulnerable invulnerable atacak. Mesela bizim burada odaklanmamız gereken karakterler şu üçlü. Hark, Kami, Rivenus ve Lucky Alexa. Özellikle Lucky Alexa ya odaklanmaya çalışacağız. Yani Engineer ve Virtuoso'dan uzak durup Reaper'a odaklanacağız. Bu maçki hedefimiz bu. Side loader olarak da iyi ama ben onun yerine size bir Thief'miş gibi oynamanızı öneriyorum. Ama bu adam kesen Thief. Yani abi bu arkadan tek atıyor mu meme'imiz var ya, o meme'in gerçek olmuş hali. Bu arkadan tek atıyor. Ama sadece invisible olmuyor. Kendinizi birazcık uyutacaksınız açıkçası. Şimdi birazcık oyun içerisinde de göstereceğim. Tabi her zamanki gibi World vs. World vs diyorum. PvP'nin durumu bok gibi olduğu için kaybedebiliriz. Yani yaptığınız bütün bu planlar boşa gidebilir. Ama en azından nasıl oynamamız gerektiğini, nasıl oynayacağımızı göstereceğim sizlere. Yaptığım hatalar olursa yaptığım hataları da açıklayacağım. Çünkü bu build yeni ve çok eğlenceli. Ama benim de elim bir o kadar alışık değil. Şimdi direkt petimizi içimize alarak başlayalım. Bu şekilde. Ben şu an Reaper'ı kesmeye odaklanacağım. Dediğim gibi. Fight'a şununla girmenizi öneririm. 8 stack might verdiği için ve fury verdiği için birilerine tekleme şansı yüksek. Daze'den ötürü adama daze atayım falan diye boşuna şey yapmayın. Şimdi Lucky Alexa nerede? Benim gözüm bakın şu. Şuna target'e koyacağız şöyle. Hemen scam atıyorum. F1'e attım. Burada şey var. Blind var. Burayı salmam lazım. Bir stance'ımı bastım. Şimdi buradan çıkacağız. Burada birazcık uzaklaşmam lazım. Çok AoE var burada. Kesemiyorum. Biraz beklemem lazım. Burası Lost gibi duruyor.
Bakayım. Hemen şöyle tekrar bir atlamayı denedim. F2 şuna vurayım. Tamam, buna vurduk. Güzel. F3'ü vurdum. Aa, bizden biri rally yedi. Güzel olmadı o. Burada da bir download var. Hemen şöyle rezi bozmaya çalışayım. Olmadı. Burayı salıyorum. Direkt fara koşuyorum. Bura olmayacak. Ah, öldük. Kötü. Yani mekanistimiz var ve bok gibi oynuyor. Dolayısıyla bu fight'ı kaybettik. Bakalım Smoke Scale belki şey atar. Knockdown skin atar dedik. Atamadı. Mid fight'ı da kaybettik. Side node'lara oynayacağız. O yüzden. Şu anki plan değişikliği side node'lara oynamak gibi duruyor. Ama iki tane mekanistimiz var. Büyük ihtimalle maç lose yani. Çünkü mekanist şu an çöp durumda PvP'de. Hemen Far'a doğru gidelim. Biz side node'lardan bu adamları kesmeye çalışacağız. Büyük ihtimalle bu şekilde kazanabiliriz kazanırsak. Hemen şimdi close'a gideyim. Tamam, burada benim sevdiğim bir karakter var kesmek için ama kaçıyor ve 2v1 oldu burada durumumuz. Hoş olmadı. Şöyle bir F1 atıp gördüğünüz gibi 8K vuruyor bounce yeteneği. Öldürdüm. Hemen şunu atalım. Şimdi şöyle bu blokta duracağım. Şunu tetikleyeceğim. Güzel. Bu bunu kaldırmak isteyecek. Buna tepiyi vuracağım. Ah, F3 attı. Hemen bir pull'la çekmeyi deneyeyim. Olmadı. Şöyle bir F2. Güzel. Ölecek gibi. Ama yani burası 2v1'de bu kadar uzun süre 2v1 iken takımın bir yerleri kazanması gerekmez mi? İşte PvP'nin boktanlığı, kazanamadılar. Öldük 2v1'de. Gördüğünüz gibi bayağı kestim yani. Bayağı güçlü. Ama işte iki tane şeyiniz olunca, mekanistiniz olunca yapacak bir şey yok. Kazanamıyorsunuz. Yani PvP adı Arenet'in umurunda değil biliyorsunuz ki. Şimdi ne yapacağız? Devam edeceğiz yani side node'larda. Belki adamlarda win trade, win trade bir şey vardır. Büyük ihtimalle de vardır zaten ama bize denk gelmiş gibi o win trade'ler. Şimdi close'u aldılar. 2v1 close. Boşuna close'a gitmeyeceğim. Far'a gideceğim ben direkt. Şurada birini download etmişler. Bu güzel. Mid'de 1v1 yakalayabilirsem 1v1'i keserim. Yakalayamazsam şey yaparım. Şuranın decap'ini alalım. Burada ölmüşler zaten. Şöyle bir blok duralım. Kaçmam lazım. Hemen Griffon Stance'ı basıyorum. Gene 2v1'iz. Süper Speed'le hızlıca koşuyorum. Oo, herkes gelmiş. Maşallah maşallah. Mahalle düğünü var amına koyayım. Takım nerede bu sırada? Tabii hiçbir yerde hiçbir şey yapmıyor her zaman gibi. Daily Maker'lar. Şöyle bir F1'i vuralım. Ah, Tempest'in aurasından dolayı stun yedik, öldük. Yapacak bir şey yok.
GG bu maç. Son derece zevksiz her zamanki gibi PvP. Build zevkli ama işte matchmaking zevksiz diyelim ama bırakmak yok. Sonuçta videodayız. Hemen dilenciliğimizi yapalım. Şu an adamlar maçı kazandı ama yapalım biz dilenciliğimizi. Şey belki adamların elektriği gider, interneti falan gider. Kesin döndürürüz buradan. 24 saat ölüyor o takım. Hemen mid'e gidiyorum. Close fight'ını kazanmışlar zaten. Far'da 4 ve küsur var. Hemen mid'in decap'ini atalım. Onlar da zaten şu an mid'e doğru hareketlenmeye başladılar. O zaman ben yandan Far'a doğru gideceğim. Bizimkiler belki şey yaparlar. Şuranın üzerinden gideyim. Teleport olunmasın bana. Tamam. Burada bizim kara köpeğimiz ölmüş. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hemen F2 basıyorum. Yüksek burst'u verdim. F1'i vurdum. Pounce'u attım. Bunu attım. F3'ü attım. Şimdi Griffon Stance'la evade'i koydum. Şunu koyuyorum. F4 ile değiştiriyorum. Bir pull atıyorum. Bir bunu... Aa, blind'e denk geldi. Tüh. Neyse tamam, o ölecek zaten. Şimdi blok duruyorum. Şunu tutturabilirsem bunu da keserim. Tutturamazsam kesemeyeceğim büyük ihtimalle. Belki skill'im gelir. Tamam. Şunu attım. Ah, atamadık şeyi. Bunu değiştiriyorum. Smoke Scale belki şey yapar. Knockdown atar. Tabi o sırada Türk polisi Dadi Dadi Polis Emre geldi. Polis Emre artı 1'e geldi. Hadi oğluşum. Bekliyorum. Göster marifetini. Vurmuyoruz. Heal skill attı. Bekliyoruz. Şöyle bir daze atayım. Tam düşerken belki bu keser demiştim. Güzel oldu. Tamam, bunu kesiyoruz hemen hızlıca. F2 ile kesiyoruz. Şimdi şunu atacağım. Üçüncü skill'imi atıyorum. O ona vuracak her türlü. Belki Daze'i vurursam Pounce'u tamam bozdu. Şimdi invis oldu. Tamam. Şöyle bir blok duralım. Bloğumuzu tetiklesin. Tak diye vurduk. Arkadan bir de stun. Bir de bunu bloğuna denk geldi. Tekrardan şunu atıyorum. Şuna bir şey vurabilirse takım. Çok trebuchet'e gitmiş adamlar. Tamam. Şu adamı download edebilirler mi ya da cleave. Şu Alexa'yı CC'ledim. Belki cleave'lerler daha önce. Evet. Eşşoğlu eşek Willbender ve Vindicator nasıl kesemediler. Kanser. Ama iyi bir knockback geldi ve bir şunu tutarlarsa, şu ikisi ölürse şey olabilir. Bu arada yani bu buradan buraya gelmesi sanki karşıda bir win trade kokusunu sezdirdi bana. Bu kadar satış nasıl oluyor yani, 24 saat farmlarken bizi bir anda nasıl ölesi tuttu karşı takımın. İki tarafta da karşılıklı win trade'ler var. Şimdi şu bunu atıyoruz.
Şimdi bir Dolyak stance atalım. Bir pull'umu gördüğünüz gibi 11K böyle, 2K, 7K'da böyle direkt tek yedi gördüğünüz gibi. Bir 8K'da bu skill. Yani hasarı bayağı yüksek. Kesinlikle nerf yiyecek. Yani kesinlikle gördüğünüz gibi. Bu karakter invizken beni tekleyebilecek potansiyelde. Invis değilken böyle mal gibi kapışırsa tabii ki de kesemez beni. Ben bir win trade sezdim açıkçası. Büyük ihtimalle Flappy Penguin denen bu arkadaş win trade atıyor. Niye yani invis kullanmadan dümdüz öyle daldın? Suspicious ama yapacak bir şey yok. Hemen şimdi şu adama vuralım. Evade'imizi attık stance'i. Şöyle bir arkadan şunu bir atıyoruz. Olmadı. Bir çekmeyi deneyeceğim. Hemen pet değiştirdim. F2 attım. F1 Pounce'u koyarsam öldü. Olmadı. Şöyle bir şunu atıp bunu vuralım. Bu da bayağı bir vuruyor. Bekleyeceğiz. Atladım. Vurmuyorum. Ama zaten tek bir yeteneği bile vurmam fullledi canını çok vurduğum için. Tekrar F4 ile değiştiriyorum. Griffon Stance atacağım. CC yemek istemiyorum. Şöyle bir bitişine F1. Tamam. Güzel. Şimdi tekrar Far'a gidelim. Aslında Far'a gitmeye gerek yok. Far lose'ladı ve ölecekler. Bence burayı tutmak daha mantıklı. Direkt şu Lucky Alexa'ya dalalım biz. Pulladım. F2'yi vurdum. Güzel. Hemen F2 ile evade atıyorum burada alanda. Hem AoE'yi vurmak için hem şey için. Cleave'lettirmek istemiyorum. Şöyle vurdum. Şimdi kaçıyorum. Griffon Stance atıyorum çünkü kalktılar. Hemen Far'a gidip Far'ın decap'ini alabilirsem çok hoş. Alıp tekrar fight'a döneceğim. Bakalım unutturabildik mi kendimizi? Evet, geçmiş olsun. Decap'i yedin dostum. Şimdi hemen şeye doğru kaç. Şu adamı kesmeye çalışalım. Bakayım yetişebilecek miyim? Yetiştim. F1'i vurdum. 2'yi vurdum. Bu 2'yi vurdum. Buna da geçtim. Şimdi canım az. Bir şöyle bir pull atacağım. Attım. Down'da cleave için bunu atıyorum. Tekrar Griffon Stance'den Endurance ve Dodge almak istiyorum. Aldım. Bu ölecek burada. 3'ü vurdum. 2 vurursa öldü. Ölmedi. Şu an ölmek üzereyim ben. Down'da da cleave'liyim bari. O ölsün en azından. Tamam. Güzel. Şimdi Revenant'a doğru vuracağız. Ben kendimi direkt rezliyorum burada. Bana gelmek zorunda. Şu an vakit benim lehime işliyor. Ben bunları burada tutarım yani. F3'ü çektim kendime. Cleave'le oğlum beni. Vakit kaybet. Hemen F2 ile bir bozuyorum. Birazcık daha dileniyorum. Ranger'ın bu olayı güzel işte, böyle yerde dilenebilme. Bunu kullanın kesinlikle. Şimdi hemen F4 ile değiştirdim. Smoke Scale belki downward skill'ini atarsa bir saniyede oradan knockdown şeyimi bozar diye. Beni finishlemesini bozar diye. Nitekim işe yaradı. Hemen şimdi Far'a koşuyorum. Far'ın decap'ini almamız lazım. Sword'a geçtim asıl ana şey kaynağımıza. Burada bekleyeceğim.
Şimdi mid fight'ı güzel durumda. Adamlarda bir download var. O yüzden buraya full cap atabilirim. Buraya kendim adam çekmem lazım. Bu download'a gitmesin çünkü diye. Şimdi hemen şunları atıyoruz. Bu adam win trade atıyor arkadaşlar. Böyle bir giriş yok yani. Kara köpek girişi. Bu adam win trade. Ben size söyleyeyim. Yazalım hatta chat'e. Rap your scrapper win trade diyelim. Böyle bir oynayış yok yani. Soul Beast'e böyle girilmez. Adam win trade atıyor. Win trade attığı için kazandık. Yazık. Ne diyeyim, oyunun durumu işte. Şöyle F2'ye atıyoruz. Şöyle atlayalım. Virtuoso'ya döneceğim. Öldüm, tek yedim. Chat'e şey yazmakla meşguldüm. <laughs> Bahane. Bozuk şeyler bozuk. Kol bozuk. Şimdi şöyle bir şey de göstereceğim. Mesela şu smoke scale dışarı çıktı ya. Şöyle üzerinden atladığınız zaman, sonra gösterdim. Böyle bir hani dışarı çıktığında şey olursa bunu kullanarak bu şekilde stealth de olabilirsiniz. Ya da fight'ın başındayken direkt F2'yi açıp sonra pet'i içinize alırsanız stealth olarak fight'e girebilirsiniz. Yani şunu gösteriyorum. Şöyle F2 attınız mesela. Şunu attınız. Bir de şöyle atladınız mesela. 6 saniye stealth gördüğünüz gibi. Şöyle bir stealth'e erişiminiz var minnak. Ama tabii mesela bunu bir kere kullandınız. Sonra diyelim ki bunları da kullandınız. İşte F1'e bilmem neye attınız. Bunu attınız. Böyle bunları attınız. Sonra çıkarttınız. Gördüğünüz gibi cooldown'u var 10 saniye. İçinizdeyken 15 saniye. İçinizde değiştirirseniz dışınızda 10 saniye. Yani bu da aklınızda bulunsun. Bir de şey dilenciliği var. Şunu F2 basıp ektoplazm alma dilenciliği var. Direkt base'deyken F2 basıp ektoplazm çıkmasının dilenciliğini yapabilirsiniz. Precast etmek için. Bu şekilde daha ileri taktikler diyeyim. Direkt içinize alıp da bam güm de girebilirsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.